Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Aziz milletimizin haslet, inanç, değer ve ideallerinin 10 kıta 41 mısrada milli mücadele ruhuyla buluştuğu ölümsüz destan, İstiklal Marşımız 100 yaşında. Karatay Belediyesi.